Herkese selam, PES Türkiye kanalı hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün Mert kardeşimizin hesabındayız. Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız ve kurduğumuz kadroyla maç yapacağız. O yüzden çok çok dikkatli bir kadro kurmam gerekiyor. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Dostlar, Luis Roman'ı bırakmış bize ama şöyle menajer değiştir kısmından Jorge Jesus var, Zitler var. Dostlar, ben Zitler'i alacağım çünkü açık söyleyeyim mi? Özellikle hani bilmiyorum ama eğer ki mobilden oynuyorsanız maçın dakikaları zaten kısa. O yüzden ben top çevirmeyle kısır bir futboldansa hızlı kontratak oynanması taraftarıyım. Tabii ki de tercih sizindir. Top çevirmede kanat oyuncuları çizgiye daha yakın oluyor ve oraya doğru top atabiliyorsunuz rahatlıkla. Ama ben hızlı kontrada hücumda çok daha agresif olunduğu için tercih ediyorum dostlar, aklınızda bulunsun. Hemen şöyle gelelim. Tabii ki de performanslar ve AB olmaları da bizim için çok önemli olacak. Ona göre oyuncuları yedeklememiz lazım. Dostlar, şu anda baktığımızda 95'lik Kobel ve Ter Stegen, hatta Neuer de var. Şimdi Kobel de genelde ileri çıkan bir kaleci, hücumcu bir kaleci. Ter Stegen de var. Ben şuraya Kobel'i alacağım. Ter Stegen'i de yedeğe alacağım. Hatta ilk kalecim Ter Stegen olacak 97 reytingde. Eğer düşüşte gelirse yedekte Kobel'im de olacak. Şimdi stoper kısmında De Ligt var, Marquinhos var. De Ligt hazır B performansken alınabilir. Bastoni var gördüğünüz gibi ve Nesta var. Dostlar, zaten şöyle bakıldığında Nesta'yı alıp Bastoni'yi de sol ayaklı olduğu için ben onun partneri yapma durumundayım. Şu şekilde yani neden De Light'ı almıyorum? Kafa toplarında çok iyi bu arada ama en azından bir sol ayaklı bir de sağ ayaklı stoperim olsun. Daha iyi bir uyum sağlar diye düşünüyorum. Bu ikili stoper benim için yeterli olacak. Sol bekte Hernandez kartları var gördüğünüz gibi. Hernandez bu hafta C performans geldiği için ben Hernandez'i alacağım. Ama yedeğe bir tane daha sol beke ihtiyacım var. Onu da bir kontrol ederiz birazdan ne yapabiliriz diye. Ama hani Hernandez'in dışında bu arada bu hesap 0 TL'ye kurulmuş. Herhangi bir coins, hiçbir zaman coins alınmamış bir hesap. Aklınızda bulunsun. Açıldığı günden beri hiç coins alınmamış bir hesaptan bahsediyoruz dostlar. Hemen şöyle kontrol ettiğimizde göbek orta saha kısımları var ama bir tane şöyle defansif orta saha bulabilir miyiz diye şöyle bir kontrol ettiğimde dostlar, şimdi sağ bek kısmında da çok fazla adam yok. Aslında dost kısmına burada ben Marquinhos'u tercih etmeyi çok isterdim ama Marquinhos'u şuraya sağ beke koyacağız ve maalesef ki bek adamlarını çok yedekleyemiyoruz biz bu hesapta. O yüzden birazcık bizim için riskli olacak. Şöyle Park'a bakacağım. Bek de oynayabiliyor muydu bu diye. Evet, bekleri biraz sönük oynuyor Park ama yine ben Park'ı alacağım. Sönük de olsa ikisinden biri C performans olduğu için kötü gelirse onların yerine koyayım. Bu arada sağ bek kısmında hemen şöyle gördüğümüz gibi James de var. James de olduğu için ve C performans En azından James'i şimdilik şuraya alıp Marquinhos'u, çünkü özellikle dostlar bir tane defansif orta saha özellikle 4-1-2-3'te olması gerekiyor. Çünkü o da ofansif olursa çok açık verirsiniz. Defansın önünde bir tane durabilecek bir oyuncu olsun. Dostlar Toni Kroos var. Toni Kroos birazcık ağır bir oyuncu geliyor bana ama A performans olduğu için bu hafta almamazlık yapamayız. Ama ağır bir oyuncu. Frank Lampard ve Scholes var. Gavi var gördüğünüz gibi. Pedri var. Dostlarım ben ilk önce buraya oynatabildiğim için ve iyi oynattığımı düşündüğüm Pedri'yi alacağım. Dostlarım David Beckham var orta uzmanı olarak. Ben David Beckham'ı buraya alacağım ve bunu hemen sağ açık yapacağım. Buradan en azından hani pivot bir forvetim var mı yok mu bilmiyorum ileride. Eğer ki olmasa bile çok özür dilerim, burada oynayamıyor muymuş eski Beckham? Okey, şöyle yapıp şöyle yapıp bunu go pozisyonda yapayım. O Beckham'ı muhakkak oynatacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın ama o Beckham oynayacak. Mecbur. Kerem Aktürkoğlu var. Performansı bu hafta D'ye gelmiş. Sağ kanatta da oyuncular var. Şöyle geldim yukarı. Del Piero var. Kevin De Bruyne en azından 7'ye alınması lazım. Kevin De Bruyne 100 oluyor. Maradona var. Çok güzel. Dostlar Maradona'yı gizli forvet yapabiliriz burada. Maradona'yı gizli forvet yapabiliriz. Aynı zamanda kimler var diye şöyle bir kontrol ettiğimde Neymar var. Çok güzel. Sol tarafa Neymar'ı alabiliriz. 99 olur. Icardi var. Kolo Muani var. Haaland var. Neymar var. Lautaro Martinez aldım. Mbappe var. Neymar var. Dostlar bir dakika. Şu Neymar'ı almak daha mantıklı. Şimdi Kylian Mbappe'de olduğu için. Okey. Şu anda o Beckham'la oynayacağım bu arada. O Beckham orada kalacak. Dostlar bir genel diyeyim. Şimdi ofansif hatta oyuncuları alacağım. Defans hattını alabildiğimiz kadar aldık. Camavinga sol bek oynayabiliyor muydu ya? Çok işimize yarar biliyor musunuz? Aynen öyle. Camavinga'yı da alıp Hernandez'i yedeklemiş olduk. Çok güzel oldu. Onun dışında şimdi Haaland'ı alacağız tabii ki de. Haaland'ı aldık. Lionel Messi'nin bir kartını alalım. Lionel Messi'siz olmaz. Fekir o OS pozisyonda bize fayda sağlayacaktır. C performans güzel. Başka Fernando Torres var, çok güzel. 98. Rice'ımız da varmış bu arada. Aha, Marquinhos kötü gelirse Rice'ı da alalım yedeğe. Son olarak dostlar ben Gavi'ciyim ya. Gavi'yi alacağım. Ve bu şekilde dostlar kadromuzu gördüğünüz gibi kurduk. Bence iyi bir kadro. İş görebilecek bir kadro. Belki de şöyle yapabiliriz. Maradona'yı Sonradan oyuna sokabiliriz. Sağda Mbappe daha fazla yardırır. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu kadroyla bir de maç yapacağız. Bakalım maçta ne kadar başarılı olacağız, birlikte kontrol edelim. Dostlar sistem rakibimizi buldu. Bizi yarı yolda bırakan bir oyuncu yok. Güçlüler var ama neyse biz kullandığımız ilk 11'i bozmayalım. Dostlar rakibi yenmeme ihtimalimiz olamaz. Çünkü kadroyu biz kurduk. Mahcup olmamamız gerekiyor. Haydi bismillah diyoruz. Dostlar rakip de zitler oynadığı için iki zitlerin kapışması olacak. İnşallah bol gollü olur diyoruz. Biz Fenerbahçe'yiz. Rakip de Galatasaray, derbi oldu. Hatta şöyle bir tık da ileri alacağım ama bir saniye şöyle verdim pasımı. Harika bir top diyebilirdim. Dostlar hemen şöyle ileri alıyorum. Aman kanka o kadar da hızlı olmaz. James çok güzel gördü. Şimdi harika bir top. Araya verirse büyük tehlike. Oo. Bu pasları Beckham'dan bekliyoruz aslında. Beckham'a da geldi. İnşallah. Aha süpersin. Çaka. Çakası yok bu işin. Al artık kanka. Eyvah. Oğlum bu Neymar nasıl bir Neymar ya? Aldık. Ver kanka. Süpersin. Şimdi harika gördüm. Şimdi orada Beckham var. Beckham pasını verdi. Lautaro çok iyi kaçar. Pedri kötü pas. Eyvah. Dostlar 4-1-2-3'ün de böyle bir güzel yanı var. Oğlum aklımızı başım... Manyak mısın? Aklımızı başımızdan aldın lan. Yemin ediyorum aşık olacaktım. Attım pasımı. Şimdi Beckham. Beckham pasını verdi. Hayret edersin Neymar. Aldık. Çok güzelsin. Bir pas daha. Lautaro. Attım. Şimdi Neymar girdi. Pasını verdi Beckham'a. Ha, ha, Costa Curta. Kanka kanatlar çok boş. Aldım. Pasımı verdim. Çok güzel. Şimdi Beckham attı. Pedri. Faul yok mu? Abi Costa Curta gerçekten çok çok iyi bir oyuncu. Attı pasını. Bak böyle top bir o kalede bir o kalede bence çok daha keyifli oluyor arkadaşlar. Gerçi bir o kalede bir o kalede hep bizim kalede olmaya başladı. Bu biraz beni üzüyor. Çok güzel gördüm. Attım pasımı. Şimdi Pedri. Bir pas daha. Mbappe girdi. Ara top. Lautaro olmadı. İndir. Marquinhos. Top bizde, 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 bizde. Hernandez var orada. Hernandez pasını verdi. Orada Neymar var. Neymar girdi. Kanka biz de biliyoruz o işleri be. O işleri biz de biliyoruz. İndir. Oyuncu değişiklikte aklımız kaldı. Aldım. Çok güzel. Ver pasını. Mbappe. Ya kanka neler yapıyorsun? Al. Bir pas daha. Çok güzel. Şimdi Mbappe döndü. Pasını verdi. Ah be oraya değildi. Aldım. Hayır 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 hayır. Hayır, hayır bomboş. Aldım. Süper. Bir pas daha. Lautaro. Oğlum ne maç oluyor lan? Arkadaşlar.
Top bir o kalede, iki bizim kalemizdeydi. Şimdi iki tane ona doğru döndü. Nesta defol git buradan, duran top değiştir diyoruz. Dostlar burnumuzu çekiyoruz. Beynime kadar gitti bu arada. Ekran değiştir ve kısa köşe vuruşu diyorum arkadaşlar. Şöyle pasımı verdim. Harikasın. Pedri. Arka direk boş. Vur kafayı. Top ağlarda. Neymar mı yükseldi, izleyecek mi bilmiyorum. Burada kim yükseldiğini tam olarak bilmiyorum. Yarım olarak da bilmiyorum gerçi. Kim yükseldi bakıyoruz. Neymar Junior. 1-0 oldu bile. Marquinhos. Araya çok... Ah, Lautaro'ya atmıştım. Delight. Çaka. Abi bu arada Brahim Diaz arkadaşlar gerçekten Real Madrid'de inanılmaz formda. Eyvah. Hemen nazarımız değdi. Attım pasımı. Gel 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 gel. Harikasın. Bir pas daha. Şimdi harika gördüm. Bir pas. Lautaro. Şimdi oha. Faul değil mi? Hoca faul değil mi? Aldım. Beckham. Beckham ortaladı. Oğlum Neymar bir şey söyleyeceğim. Bütün kafa toplarını almaya başladı. Gerçek mi bu işler ya? Dostlar topun başında kim olacak biliyor musunuz? Nesta ekran değiştir diyeceğim James'e. Aynı senaryonun şimdi ikincisini izleyeceksiniz. Dostlar ekran değiştir dedim. Bak çaktırmadan kısa gel, gel, gel yanıma gel çabuk yanıma. Şimdi tekrardan attım. Pedri ortaladı. Bir kafa daha olmadı. Atak devam edecek. İyi ki bitti, arka taraf boştu. Dostlar 1-0 öndeyiz. İlk yarı bence çok çok iyi geçti. Pozisyon çok, ya kaleye şut çok fazla olmasa da bana göre pozisyon anlamında çok fazla pozisyona girdik. Ya bu taktikte 4-1-2-3'te birazcık tabii ki de şöyle oynamak gerekiyor.
Today, everybody, to make sure to clean bins provided.
Hani top bir o kalede oluyor, bir o kalede oluyor.
Thank you for your cooperation.
Aslında bence Zitler'i seçmemizin en büyük artısı bu. Çok agresifçe hücum yapabiliyorsunuz Zitler'le. 6 dakikalık maç ilk dakikanın ya ilk yarının nasıl bittiğini bile anlayamadık gördüğünüz gibi. O yüzden ya patara küter oynamak.
Substitution.
Şimdi top çevirmek kalsaydı bu kadar keyifli bir futbol olmazdı. Bu arada Karim Benzema'yı aldı oyuna. Benzemez kimse ona, dikkat. Oğlum Griezmann'lar, bu adam bayağı oyuncu değişiklikleri yaptı. Attım pasımı David Beckham. O faulü ver. Neymar çok güzel. Marquinhos çok iyi gördü. Mbappe şimdi bir pas daha. Arka direk boş. Ortaya açtım. Bir şut Lautaro. Ya sen 103'sün babacım. Bu takımın babasısın, abisisin, kardeşisin, neyse nesin. Sen yani bu takımda 102 ya da 101 rating oyuncu bile yok. Lautaro Martinez. Ya senin bir şeyler yapman gerekiyor ya. Yani bu golü nasıl kaçırabilirsin ya? Neymar geldi. 1.25 boyunla kafayı vurdu. Yani olmaz. Çaktırmadan yine.
Hernandez. Attım. Bir olmadı. Felix. Felix oradan metrobüse çıkış yok. Ne yapıyorsun? Aldım. Çok güzelsin. Pasımı verdim. Şimdi Beckham. Ah ah Beckham. At kanka. Harika. James. Şimdi Mbappe. Döndü. Keşke dönmeseydik. Bek adamı da gelmişti. Eyvah. Sen Alphonso Davies'i ne ara aldın kankam? Aldım topu. Süpersin. David Beckham. Çok güzel gördüm. Pedri. Bir pas. Ah be. Lautaro'yu kaçıracaktı bu. Aman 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 dudak doğru uçukladı.
The attendance for this match was 7,987.
Attım pasımı. Geçerse bir... Eyvah. Çok güzelsin. Bastoni. Attım. Çok güzel. Olmadı Cafu. Beyler bir gol yiyeceğiz gibi duruyor ama hadi hayırlısı. Beyler bir gol yiyeceğiz gibi duruyor beyler. Beyler bir gol yiyeceğiz gibi duruyor beyler. Çok güzelsin. Şimdi Pedri. Orta alanda bir ah be düzgün atabilirdin kankam. Çok güzel. Beyler bir start. Durdur oyunu. Adam hemen kurnaz oyuncu değişikliklerini devre arasında yaptı. Şimdi bir pas. At kankam. Aman aman aman. Şimdi bir pas daha. Dostlar bu atak sonu gol olur. Ben bunu bir... Oğlum Lautaro'ya attık lan. Lautaro toptan mı kaçıyor ben anlamadım ya. 103 oyuncumuz var atamıyoruz anasını sattığımını Lautaro'suna. Salah. Bizde taç dostlar dakika 75. İkinci yarı birazcık performansımız düşmüş olabilir.
Substitution for Fenerbahce, number 20, Lautaro Martinez.
Hiç problem değil. Şimdi oyuna sokacağımız adamlarla.
Number 9, number 18, Neymar.
Aa, oğlum kendiliğinden değişmiş zaten. Buraya da Maradona'yı. Oha 5'ini birden nasıl değiştirdin lan?
Number 4, Mbappe. Number 24, Reece James.
1, 2, 3, 4, 5. O... Ya sağ beke sen...
Coming on the field, number 6, Erling Haaland.
Sağ beke sen niye bunu Ya bana sormadan sen sağ beki niye değiştiriyorsun be kardeşim ya?
17, De Bruyne. Number 22, Nabil Fekir.
Ya sen sağ beki niye bana sormadan değiştiriyorsun? Onun yerine...
Number 14, Messi.
Oh Haaland. Abi sen 103'lük oyuncuyu niye çıkarıyorsun oyun?
Number 7, Park Ji-sung.
Şöyle bir pas. Çok güzel. Aha. Ah be. Dostlar hala ilerideyiz farkındaysanız. Çünkü biz patara kütere oyun için buradayız. İndir. İndir. Ah be. Ya oyunu alacağımız oyuncularla farka gitme durumumuz varken şu anda olmadı yani. Beckham ara top. Fekir olmadı. Eyvah. Eyvah. Oğlum sen yalnız bir şey iyi çalım oynuyor ha. Salah orada Neymar'la falan kanatta iyi işler yaptı ama alırım ben onu. Hiç problem yok. Sakin. Bir daha atacak. Bok yedik. Vallahi bok yedik. Adam 4'e 3 geliyor şu anda. Rıza Baba, adam 4'e 3 geliyor Rıza Baba. At. Şimdi. Şimdi. Orada Fekir var. Fekir. Fekir pasını verdi. Ya Fekir. Hakikaten Fekirsin sen ya. Salah.
Eyvah. Nereye atacağını ben çok iyi biliyorum kardeşim bak. Nereye atacağını çok iyi biliyorum. Bizim kalemize doğru atacaksın.
There will be 1 minute added time.
Felix offside bayrağı havada beyler. Buradan her türlü maçı çeviremez artık. Son atak. Şimdi topu şişireceğim. Çok dikkat ediyorsunuz. Eli de bir balgamladım, ne olur ne olmaz. Şöyle gönderdim. Kimse bilmiyordu oraya göndereceğimi. Bizim de mi? Ya nasıl ben bu oyunu bitiremedim? Sakin. Sakin. Ter Stegen ve maçı 1-0 kazanıyoruz dostlar. Güzel, keyifli bir maçtı. Umarım siz de keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Maç bak sonunda kadro kurumlarına maç istiyorsanız like'ınızı belli etmeniz lazım dostlar. Güzel, keyifli maçtı. 4-1-2-3'ün hastasıyız ama 4-3-1-2'nin daha çok hastasıyız.
And now, towards the screen for a special presentation featuring
Güzel, keyifli maçtı. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.